Tekirdağ mavi bayraklı plaj sayısını artırmayı hedefliyor. Doğal güzelliklerinin yanı sıra temiz ve güvenli plajlarıyla öne çıkan Tekirdağ, mavi bayraklı plaj sayısını artırmayı amaçlıyor.
İlimiz Tekirdağ, sahip olduğu doğal güzellikleri ve temiz plajlarıyla yerli yabancı turistler için önemli bir cazibe merkezi haline geldi. Şarköy ilçemizde sekiz, Süleymanpaşa'da Süleymanpaşa ilçemizde de iki olmak üzere toplam on adet mavi bayraklı plaj bulunmakta. Ayrıca bakanlığımız tarafından belgelenmiş yirmi üç plaj işletmesiyle turizm altyapısı her geçen gün güçlenmekte. Tekirdağ mavi bayraklı plaj sayısı bakımından ülke genelinde dokuzuncu sırada yer almakta olup, bu başarı ilimizin turizm potansiyelini bir kez daha gözler önüne sermekte. Önümüzdeki yıl kamu kurumlarımız ve özel sektörün de desteğiyle bu sayının artacağına, Tekirdağ'ın turizmdeki yerini daha da sağlamlaştıracağına inanıyoruz. Önümüzdeki yıllarda da şimdiki çalışmalarımızın devamı olarak mavi bayraklı plaj sayımızı her geçen gün arttırmayı hedefliyoruz. Bu sayede dokuzuncu sıradaki yerimizi daha ilerlere taşımayı, daha yükseklere taşımayı hedefliyoruz. Tekirdağ'ın coğrafi konumu bu konuda çok önem taşıyor. Turizm açısından da çok kıymetli bir noktadayız. Gerek İstanbul'a yakınlığı, gerek çevre iller, çevre büyük illere yakınlığı açısından, gerekse Balkanlara, Yunanistan, Bulgaristan'daki soydaşlarımız ve diğer e, misafirlerimizin de yakın ulaşım lokasyonu olması sebebiyle tercih ettiği bir alanda, bir lokasyonda bulunmaktayız. Biz de bu avantajı şehrimizin lehine, e, turizm açısından daha ileri noktalara ulaştırmak açısından elimizden gelen gayreti göstereceğiz.